Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi 18 Mayıs'ta sahnelenmesi planlanan Tyson Fury ve Oleksandr Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili önemli bir haberimiz var. Çünkü önemli iki isim bu karşılaşmayla ilgili açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların detaylarını sizlere aktaracağım. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Steve Cunningham'dan geldi ilk açıklama. Uyardı Tyson Fury tarafını. Bu karşılaşmada diskalifiye olabilir dedi Steve Cunningham. Steve Cunningham önemli birisi. Neden derseniz çünkü 2013 olması gerekiyor. Tyson Fury'nin ilk Amerika çıkartmasında karşılaştığı rakipti. Cruiserweight'ten ağır siklete geçiş yapmış bir isimdi. Dolayısıyla Tyson Fury'yi düşürdü. Öncelikle knockdown yaptı. Ve daha sonra da 7. roundtu hatırladığım kadarıyla 7. roundda da kendisi knockout oldu. Tabii çok fazla itirazda bulundu Steve Cunningham. Çünkü knockdown olduktan sonra Tyson Fury'nin dövüş stilini öyle tahmin ediyorum ki birçoğunuz zaten izlemişsinizdir. Dolayısıyla Tyson Fury o hengameden, o kargaşadan çıkabilmek için elinden gelen ne kadar kötü, kirli hareketler varsa hepsini Steve Cunningham üzerinde zaten denemişti arkadaşlar. Şimdi bu detaylara sonra geçeceğim. Öncelikle bir Steve Cunningham'ı belki bilmeyen arkadaşlar olur. Kısaca bir hatırlatmak istedim. Dolayısıyla önemli bir isim ve Michael Hunter'dan da açıklamalar var. Michael Hunter da bu karşılaşmayla ilgili açıklamalarda bulundu. Sırasıyla bunları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Öncelikle Steve Cunningham yapmış olduğu açıklamada ben dedi Usyk'in kararla, sayıyla kazanacağını düşünüyorum veya dedi Fury diskalifiye olacak diye açıklamalarda bulundu. Fury yaslanacak, onun üzerine yığılacak, çullanacak Usyk'in üzerine. Dolayısıyla bu da dedi onu yani yormaya çalışacak, yoracak zaten her zaman yaptığı gibi dedi. Ve ben ring hakeminin Usyk'in ekibi tarafından önceden uyarılacağını düşünüyorum ve Fury puanla kaybedecek dedi. Yine burada yapmış olduğu açıklama var. Yani Ngannou oldukça iyiydi. Ngannou karşılaşmasıyla ilgili de konuşmuş. Ngannou'nun çok iyi göründüğünü düşünüyordum. Yani Fury ile karşılaşacaktı ama Fury bu karşılaşmayı, yani MMA guy adamıyla yapacağı karşılaşmayı ciddiye almadı. Ngannou da diyor gerçekten inanılmaz bir güç var ama çok temiz bir yumruk isabet ettirdi ve Fury'yi düşürdü biliyorsunuz. Fury de zaten hazır değildi, şekilli değildi. Yani bu maça hazır değildi diye açıklamada bulunmuş Steve Cunningham değerli arkadaşlar. Tabii şimdi ben hemen buraya da biraz bir ekleme yapmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi Tyson Fury'nin nasıl boks yaptığını Zaten birçok hayranları dahi bunu biliyordur. Çünkü Tyson Fury boyutları büyük bir boksör. Dolayısıyla rakiplerine çullanma, yüklenme, yaslanma, yani onları yoracak ne kadar kötü, kural dışı hareketler varsa bunları Tyson Fury yapıyor biliyorsunuz. İşte dirsekle Ngannou'ya vurmaya çalışmıştı. Bunları Tyson Fury yapar. Yani Tyson Fury işte bir taraftan tutup bir taraftan yumruklar, bunları da atıyor Tyson Fury. Bu aslında arkadaşlar yani bu sadece Tyson Fury ile sınırlı bir olay değil. Mesela boksun altın çocuğu Money Man Floyd Mayweather Jr. da yapar. Yani o da biliyorsunuz omuzuyla omuzuyla karşılık verir. O dirsek arada bir gelir, yüzünüze çarpabilir. Bunlar yaşandı. Dolayısıyla boksörlerin, bu Vladimir Klitschko'da da var biliyorsunuz, kısa direkler tutmalar, kısa direkler tutmalar. Hatta Anthony Joshua karşılaşmasında hiç unutmuyorum. Sol kroşeyi savurdu, onu ıskaladı, dönerken de elinin tersiyle Anthony Joshua'ya vurmaya çalıştı. Anthony Joshua tabii onu da almadı. Yani insan, kardeşim siz sokak dövüşü yapmıyorsunuz. Yani iyi bari elin tersiyle vur, bir de aşağıdan tekme vur. Jason Statham stili değil bu, bir boks. Bunu boksörler yapıyor. Bunu Lennox Lewis de yapıyor arkadaşlar. Yani tutup vurmalar. Hele bunu en tatlı ve şirin olan kim yapıyor biliyor musunuz? Frank Bruno. Favorite Britain Son. Frank Bruno da tutar böyle çok böyle tatlı tatlı tutar sizi böyle tatlı tatlı karnınıza, işte vücuda, yüze, kafaya böyle sürekli yumruklar vur. Bunu İngilizler yapıyor. Lennox Lewis'te de var bu yaslanma. Bunu boksörler neden yaparlar arkadaşlar? Boksörler içinde bulunduğu durumun vehametinden, zorluklarından kurtulmak için bunu yaparlar. Bu söz de yine Lennox Lewis'in sözü. Ben demiyorum. Yani 3. rounddan sonra dedi rakibiniz kiminle karşılaştığının farkına varır. Dolayısıyla faullü hareketler yapar. Evander Holyfield'a güya kontra yapıyor da kendisinde de var arkadaşlar. Yani Andy Ruiz Jr.'da da var bu kafa arkasına vurmalar. Filip Hrgovic, işte rabbit punch dedikleri kafa arkasına vurmalar. Yani bunu boksörler yapıyor. Anthony Joshua'da da var. Ama Anthony Joshua bunu sıklıkla yapmıyor arkadaşlar. Bakın bende hepsine kontra var. Dolayısıyla Anthony Joshua'da da böyle tutup vurmalar, tut vur, onda da var. Ama Tyson Fury artık bunu artık abartı seviyesine taşıdı değerli arkadaşlar. Yani o nedenle bu karşılaşmada beklentiler Tyson Fury'nin işte üstüne yığılıp çullanıp Alexander Usyk işte tutup, çünkü boyutları büyük, bu şekilde yapacağı zaten konuşuluyor. Maçın büyük bir bölümü bu şekilde geçecek ama tabii ki bir karşılaşmayı kazanırken arkadaşlar yani köşe çok önemli.
Yani köşenin alacağı pozisyonlar, köşenin işte boksörünü desteklemesi için, boksörüne destek olabilmesi için işte ring hakemiyle çok sıkı, çok net konuşmalar yapması, işte oradaki ekiplerle çok iyi organize olması gerekir. Dolayısıyla senkronize olması gerekir. Yani oraya gidip işte köşe adamı tıpkı şey gibi, Jonathan Banks gibi gideyim işimi yapayım çıkayım, öyle değil arkadaşlar. Bu işler çok ciddi işler. O nedenle Alexander Usyk'in ekibi gerçekten çok ciddi bir şekilde ring hakemiyle konuşmalı. Çünkü Tyson Fury bunu yapar. Ha, şimdi Steve Cunningham karşılaşmasında diskalifiye olmadı. Yani birçok karşılaşmalarda Tyson Fury yırttı. Ama bu karşılaşmada ben bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Bir de zaten arkadaşlar şimdi bunu da söylemek bilmiyorum doğru olur mu? Ben şunu düşünüyorum. Zaten şu anda kamuoyu ve o hani hep yorumlarda yazdığınız o lobi dediğiniz şeyler var ya, ben onlara da inanmıyorum. Onlar da palavra. İşte her neyse o tür şeyler de aslında Alexander Usyk'in arkasında şimdiden. Neden biliyor musunuz? Çünkü Tyson Fury çok yıprandı. Tyson Fury bu aldığı yorumlarla, mesajlarla çok yıprandı arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Birçok insan için aman canım ne olacak? Böyle sokak ağzıyla açıklamalar getirilebilir. Ama bunlar çok önemli. Bunlar insanın sırtında yük olur arkadaşlar. Ve dediğim gibi hepsinde var bu tür sıra dışı hareketler. Ama Tyson Fury bunun abartısını yapıyor. Ha, Alexander Usyk bu durumlardan kurtulacak mı? Bu durumlara maruz bile kalmayacak. Neden derseniz çünkü müthiş bir dayanıklılık var. Bunu Michael Hunter da söylüyor. Eski rakibi. Müthiş bir dayanıklılık var. Çok iyi bir kondisyonu var. Üst siklette olmasına rağmen bakın şu anda ağır siklette ve kendisini artık bu siklette Alexander Usyk iyice yerleştirdi. Bunu da artık biliyoruz. Dolayısıyla artık vücudu da buna uyum sağladı. Dolayısıyla Tyson Fury'nin ben onu yakalayabileceğini zaten düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü çok hızlı. Ve bir de benim bir boksörde benim dikkatimi en çok çeken şey, bir boksör ayak ucunda duruyor mu? İşte o boksörde iş var arkadaşlar. Böyle Tyson Fury gibi böyle dört ayak üstüne durmuş sehpa gibi yere, bütün ayak tabanıyla yere basan boksör geçersiz. Boksör dediğiniz ayak ucunda durur arkadaşlar. Bunlar çok önemli işaretlerdir. Dolayısıyla ben hiç düşünmüyorum. Ha, burada Steve Cunningham gene çok böyle bence çok yapıcı bir yorum yazmış. Sayıyla demiş Usyk alacak. Usyk zaten sayıyla kimseye maç vermez. Ben yine Alexander Usyk Tyson Fury'yi durduracak diyorum arkadaşlar. Ve kariyerinin de en kolay maçı olacak diyorum. Bu arada bir kontra daha yapayım. Nerede antrenör, nerede?
Antrenör yok da ihtiyar babasıyla bu karşılaşmayı alacağını mı düşünüyor Tyson Fury? Çıkmayacak zaten de yine oyalıyor. Biz bunları daha önce de yaşadık arkadaşlar. Ekran görüntümde de görüyorsunuz zaten arkadaşlar, manşet atmışlar. Fury babasıyla işte idman yapıyor, sparring yapıyor her neyse. Çok müthiş, çılgınca hızlı olduğunu yazmış. Karşısında babası var arkadaşlar Tyson Fury'nin. Yani bunu biz Mike Tyson'da da görüyoruz. Böyle göz dolduran çok hızlı kısa videoları Mike Tyson'da da görüyoruz. O 57 yaşında değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Tyson Fury şu anda yüzyılın en önemli karşılaşmasına hazırlanıyor. Yani bir sparring partnerlerini görmedim. Maç geldi ya. 4 Nisan'dayız arkadaşlar. Tarih geliyor. Ne bir sparring partnerleriyle bir görüntüsünü gördük. Ortada antrenör yok. Tamam, Javan Hill gittiyse başka bir adam yok mu? Yoksa babası mı duracak köşede? Yani bunların hepsi 18 Mayıs'ta da yine bu karşılaşmanın olmayacağının işaretleri. Akıl bunu söylüyor arkadaşlar. Gelelim şimdi Michael Hunter neler konuştu. Burada da yapmış olduğu açıklamada şunu söyledi. Dedi ki yani ben zaten dedi hani bu açıklama aslında biraz geç arkadaşlar. Tyson Fury'nin sakatlandım diye maçtan geri çekildikten bir 15 gün sonraydı bu paylaşım. Hatırlıyorum ben. Yani ben zaten dedi Tyson Fury'nin Alexander Usyk gibi birisiyle dedi ringe çıkacağına dedi zaten şaşırdım dedi. Bunu söyledi yaptığı açıklamada. Çünkü Alexander Usyk gerçekten dedi çok dayanıklı ve çok dedi değerli bir savaşçı diye açıklamalarda bulundu. Hani Tyson Fury sahtekar diyor arkadaşlar yaptığı açıklamada. Çünkü onunla ringe çıkmak, onunla böyle önemli rakiplerle Tyson Fury'yi ringe çıkartmak oldukça zor. Ha, bunu bir de şöyle bir açıklama getirdi Michael buna. Dedi ki belki dedi bir miktar daha para istiyordur diye açıklamalarda bulundu. Bu da yapmış olduğu açıklamada Alexander Usyk'in bu karşılaşmayı sayıyla alacağını düşünüyor değerli arkadaşlar. Michael Hunter'da yapmış olduğu açıklamada. Evet, şimdi tabii biz bununla ilgili daha çok paylaşımlar yapacağız arkadaşlar. Bu iki isim önemli olduğu için bu isimlerin açıklamalarını sizlere aktarmak istedim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.